Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda depolama sorununu nasıl çözeriz bunu göstereceğim. İlk önce size telefonumun hafızasını göstereyim. Yüklensin bir. altmış üç nokta beş gigabayt. Diğer kısmında da on üç gigabayt var. Ben yani şu sarı kısma kadar kullanıyorum. Gerisini ben kullanmıyorum. O diğerde gereksiz dosyalar falan oluyor. Bunları nasıl silebiliriz? Bunu göstereceğim size. İlk önce telefonumuzda temizleyici kısmı var. Bunu bir iki günde bir temizlerseniz iyi olur. Ben daha önceden temizlemiştim. Ee, bir iki gün temizlemediğiniz zaman bir iki gigabayt, e, gereksiz dosyalar falan birikiyor. Sonra, e, galeride, galerinin en alt kısmında çöp kutusu var. Bunu bazı kişiler bilmiyor. Galeride sildiğiniz bu fotoğraflar, videolar falan hepsi burada birikiyor. Eğer silmezseniz telefonunuzda bayağı bir yer kaplıyor. Bakın ben silmişim. iki yüz altmış dört megabayt yer kaplamış. Bunu da silmeniz gerekiyor. Daha sonra, e, aranızda Telegram uygulamasını kullanan arkadaşlarımız mutlaka vardır. O Telegram'da indirdiğiniz fotoğraf ve videoları galeriden silseniz bile telefondan gitmiyor. Bunların hepsi telefonda dosya yöneticisinde birikiyor. Hemen orayı da göstereyim size. Silmediğinizde bayağı bir yer kaplıyor. Buradan Telegram'a giriyoruz. Bakın göstereyim size. iki yüz yetmiş yedi video varmış silmediğim. dört yüz kırk beş megabayt yer kaplıyormuş. Bunları silerseniz telefonunuzda bayağı bir yer açılır. Telegram kullanan arkadaşlar buraya mutlaka baksın. Çünkü gerçekten bayağı yer kaplıyor. Aynı şekilde diğer uygulamalar için de geçerli bu. Mesela WhatsApp. WhatsApp'ta da, e, galeriden sildiğiniz fotoğraflar, videolar burada birikiyor. Mesela bakın WhatsApp videolar yedi yüz otuz bir megabayt yer kaplıyormuş. Fotoğraflar da bir nokta kırk beş gigabayt yer kaplıyormuş. Yani siz buradan gereksiz fotoğraf ve videoları seçip silebilirsiniz. Telefonunuzda yine yer açılmış olur. Size son bir şey daha göstereceğim. Bu kullandığımız uygulamaların, e, ön belleklerinde temizlersek bayağı bir yer açılır telefonumuzda. Uzun süre kullandığımızda bayağı gereksiz veriler birikiyor içinde. Hemen ayarlara giriyoruz. Buradan uygulamalar diyoruz. Uygulamaları yönet diyoruz. Mesela Instagram, Twitter, Telegram, YouTube, Google gibi uygulamalar bayağı yer kaplıyor. Bunların ön belleklerini arada bir temizlememiz gerekiyor. Mesela göstereyim size.
Instagram. Bakın şurada altı yüz on beş megabayt diyor. Aşağıda verileri temizle diyoruz. Ön belleği temizle diyoruz. Bakın üç yüz otuz sekiz megabayta kadar indi. Bayağı yer açılmış oldu. Aynı şekilde Telegram. Bunu da temizliyoruz. Yani siz en çok hangi uygulamaları kullanıyorsanız onların ön belleklerini temizleyebilirsiniz böyle arada bir. Telefonunuzda yer açılıyor. Böyle yapabilirsiniz. Bakın yine beş yüz on dört megabayttan iki yüze kadar inmiş oldu. Twitter'a bakalım hemen. Bunu da ön belleğini temizleyelim. Google, Chrome bunlar da bayağı yer kaplıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle çok kullandığınız uygulamaların ön belleklerini arada bir temizleyebilirsiniz. Hemen bir hafızaya bakalım. Kaç gigabayt silmişiz? Kaç gigabayt yer açılmış? altmış nokta üç gigabayt inmiş. Bu altmış üç nokta beş gigabayttı. Yani üç gigabayt filan yer açılmış oldu. Bu tabi sizlerde daha fazla olabilir. Çünkü ben pek fazla bir şey silmedim. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.